Selamlar. Sezon ikiye bir hafta kala yama notlarına dair güncellemeler geldi. on Ekim'de Campfire yayınında bunlardan bahsedildi. Olabildiğince hızlı bir şekilde özet geçip fikirlerimden bahsedeceğim. Bahsedilen her konuyu derinlemesine incelemeyeceğim. Öyle yaparsam video çok uzar ama önemli olduğunu düşündüğüm her konuya ve diğer değişiklikleri yüzeysel de olsa aktaracağım. Daha fazla detay için açıklamadaki patch note sayfalarını inceleyebilirsiniz. Yama notlarına geçmeden önce videolarımın devamı için bir beğeni atarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Attığınız beğeniler videomun daha fazla insana ulaşmasını sağlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yayında beş ana başlığa değindiler. Bunlar Resistance'ların yani dirençlerin güncellenmesi, unique eşyaları daha etkili hale getirme, sınıfların iyileştirilmesi ve ana sorunların ele alınması, hasar havuzuna yönelik değişiklikler ve bonus başlığı altında toplam beş ana maddemiz vardı. İlk olarak resistler. Resistlerin sezon bire kadar çalışma mantığı inverse multiplicative yani ters çarpımdı. Örnek olarak yirmi resistimiz varsa ve yirmi resist daha alırsak otuz altı resistimiz oluyordu. Ters çarpım hakkında matematiksel olarak gerçekten bir bilgim yok ama tamamen mantık yürüterek yüzde yüzden eşyadaki resist miktarını çıkartıp elde edilen sayıyla resistin yüzdesini alıp bu sayıyı da toplam resiste ekleyince söyledikleri sayıya ulaşmış oluyoruz. Bu yüzden yirmi resistin yüzde yüzünü değil yüzde seksenini alıyorduk. Bu da yirmi resistte yüzde on altıya denk geliyordu. Ek olarak dünya seviyesine göre resist penaltısı almamız da alınan değerleri iyice düşürüyordu. Sezon ikide ise resistler şöyle çalışacak. Örneğin yirmi resist üstüne yirmi resist daha alırsak dümdüz kırk resistimiz olacak ve bunun taban sınırı yetmiş olacak. Sınır arttıran efektlerle maksimum seksen beşe kadar çıkabilecek. Zırh eskiden elemental hasarları azaltıyordu, artık sadece alınan fiziksel hasarı azaltacak. Takılara tüm dirençler gelebilecek. Tahminimce kolay bir şekilde tüm resistleri capleyebileceğiz. Paragon beceri ağacı ve eşyaları kullanarak resistleri caplememiz gerekiyor. Seviye seksen civarlarında resistlerin caplenmiş olması önemli olacak demişler. Genel olarak artık resistler önemli. Eski karmaşık sistemden Path of Exile'deki sisteme geçilmiş. Düzgün yaparlarsa çok güzel olur. Resistlerle birlikte iksirler de değişiyor. Yarım saatlik direnç iksiri direnç vermenin yanında maksimum direncimizi de arttıracak. Action R P G oyun türüne Diablo dört ile başlamış arkadaşlar için de şu bilgiyi vereyim. Bu tarz oyunlarda bir şeyin maksimum sınırını arttıran eşyalar her zaman çok etkili ve önemlidir. Unique eşyalarla ilgili değişikliklerimiz var. Unique eşyaların heyecan verici ve etkili olmadığına dair yoğun geri bildirimler almışlar. Sezon ikide neredeyse tüm unique eşyaları güncellemişler. Örnek olarak kasırga aktifken bonus ruh üretimi normal bir stat değil.
Fakat unique bir eşyada potansiyel olarak bu ve bunun gibi özellikler olabilir demişler. Bunun olması çok önemli çünkü birçok farklı unique'in oyuna eklenmesi her zaman build çeşitliliğinin artması demek. Unique eşyalar normal bir eşyanın sahip olamayacağı bonuslara ve değer aralıklarına sahip olabilir. Örneğin normalde ateş hasarı yüzde on beş ile yüzde yirmi beş arasında değişirken unique bir eşyada bu değer yüzde otuz ile kırk arasında olabilir. Ve bir silahın alamayacağı, örneğin bekleme süresi azaltma gibi modları alabilir. Bu da olması gereken şeylerden biriydi. Ben bir unique taktığımda başka birçok özellikten vazgeçmem gerekiyor. Bu yüzden unique'lerin sadece özel nitelikler taşımasının yanında istatistiklerinin de cezbedici olması gerekir ki ben o eşya için bossları döneyim, hedef farm yapayım, oyunda bir amacım olsun. on iki adet unique eşya geliyor. Bunların yedi tanesi jenerik, yani tüm klaslar kullanabiliyor. İlki Tassels of the Dawning Sky. Fiziksel olmayan bir hasar türünde hasar aldığınızda altı saniye boyunca o hasar türüne yüzde altı ila yüzde on maksimum resist kazanırsınız. Yeni resist sisteminde güzel olacak bir eşya, özellikle bosslarda daha etkili olacak. Godslayer Crown, elit bir düşmanı sersemlettiğinizde, dondurduğunuzda veya hareketsizleştirdiğinizde ya da bir boss'a hasar verdiğinizde yakındaki düşmanları çeker. Onlara üç saniye boyunca yüzde otuz ila yüzde altmış arasında arttırılmış hasar vermenizi sağlar. Ulti kullanınca düşmanları içinize çeken bir Malignant Heart vardı. Onun daha güzel hali diyebiliriz. Yanında da damage bonusu gayet güzel. Flicker Step, kaçındığınız düşman başına ultinin bekleme süresini iki ila dört saniye olacak şekilde en fazla on saniyeye kadar azaltır. Tibalt's Will, durdurulamaz haldeyken ve sonrasında dört saniye boyunca yüzde yirmi ila kırk daha fazla hasar verirsiniz. Diğer sınıfları bilmiyorum ama Druid de güzel olacak bir eşya. X-Falls Colored Signet, Lucky Hit ile zamanla hasar etkilerinin patlama şansı yüzde elliye kadar çıkar ve yakındaki düşmanlara aynı türde beş ila altı arasında hasar verir. Burada Erupt'tan kast sanırım zamanla hasarın tamamını tek seferde vurması. Damage Over Time build'ları için çok güzel bir eşya. Soul Brand, can iksiri anında iyileştirmek yerine dört saniye boyunca iyileştirmenin yüzde iki yüzü kadar bariyer sağlar. Ve bariyer varken yüzde on ila yirmi arasında hasar azaltma sağlar. Banished Lord's Talisman, birincil kaynaktan üç yüz harcadıktan sonra bir sonraki temel hasarı garanti Overpower yapar. Overpower kritik saldırılar yüzde seksen ila yüzde yüz yirmi daha fazla hasar verir. Biliyorsunuz oyun şu an crit damage ve vulnerable damage üzerinden gidiyor. Build çeşitliliğinin artması için güzel unique eşyalardan. Bundan sonraki eşyaların her biri ayrı ayrı sınıflara özel olacak. Ben oyunun başından beri Druid oynadığım için diğer klasların unique'lerine çok yorum yapamayacağım. Güzel mi kötü mü yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tusk Helm of Joris the Mighty, Barbar unique kafalı. Berserk aktifken Berserking'i kazandığınızda yüzde kırk ila yüzde altmış ihtimalle Enrage olma ihtimali veriyor. Bu da yüzde on beş çarpansal arttırılmış hasar demekmiş. Ek olarak saniyede iki Fury ve yüzde on bekleme süresinde azalma veriyor. Dolmen Stone, Druid Unique Amuleti. Hurricane aktifken Boulder kullanmak Boulder'ın etrafında dönmesini sağlıyor. Ben bu Unique Amuleti çok beğendim. Path of Exile'daki Blade Vortex build'ına benzer işler çıkabilir. Geldiği zaman detaylıca inceleyip bir build deneyeceğim. Blood Moon Breeches, Necromancer Unique Pantolonu. yüzde üç ila yüzde yedi ihtimalle minyonlar düşmanları lanetler. Lanetlerinizden en az birinden etkilenen düşmanlar sizden yüzde yetmiş çarpansal arttırılmış overpower hasarı alır. Necro minion build'larını hiç bilmiyorum ama bu unique bana güzel geldi. Scoundrel's Leather, Rogue Unique zırhı. Inner Sight'ın sonsuz enerji pasifi aktifken kullanılan çekirdek yetenekler yüzde altmış ila yüzde seksen ihtimalle Caltrops, Poison Trap ve Death Trap spawnlar. Rogue'da çok seri core yetenekler var. Eğer trapler hit başına spawnlanıyorsa bu unique eşya efsane olur. Blue Rose, Sorcerer unique yüzüğü. Lucky Hit'le düşmanı vurduğunuzda yüzde otuza kadar artan ihtimalle patlayan buz dikeni oluşturma şansı. Düşman Frozen'lıysa bu ihtimal üç katına çıkar. Sırada Legendary Aspect'ler var. iki jenerik, beş class özel aspect. Burada hepsini tek tek okumayacağım çünkü video çok uzayacak. Durdurup klasınıza uygun olanı inceleyebilirsiniz. Burada benim için önemli olan Druid aspekti. Ayı yetenekleriyle on beş düşmanı vurduktan sonra bir sonraki ayı yeteneği yüzde otuz ila yüzde elli çarpanlı ekstra hasar verir ve iki saniyeliğine sersemletir. Pulverize'ın bu sezonki durumuna bakmak lazım. Eğer oynanabilir durumda olursa gayet güzel bir aspekt. on adet yeni Paragon glifimiz var. Yine Druid'i okuyup diğer sınıfları geçiyorum. Durdurarak inceleyebilirsiniz. Burada gerçekten çok mutlu oldum çünkü gliflerin verdiği bonuslar genelde yeteneklere özel. Druid'e bakacak olursak örneğin Electrocution glifi etrafındaki beş willpower başına Lightning Bolts ve Dancing Bolts'un hasarını büyük oranda arttırıyor. Yine Druid'de Tectonic glifi beş Dexterity başına toprak yeteneklerinin kritik vuruş hasarını arttırıyor ve yüzde on beş gibi büyük bir Lucky Chance veriyor. Spesifik yetenekler özel buff veren şeyler her zaman iyidir. Böyle gliflerin gelmesi beni mutlu etti. Bunlar build çeşitliliğini arttıracak şeyler. Gidişatı beğendim çünkü bu sezon olmasa bile birkaç sezon sonra bu yolda gidilirse oynayabileceğimiz geniş bir build havuzumuz olacak. Sırada hasar havuzu güncellemeleri var. Crit ve Vulnerable hasarın ayrı ayrı hesaplanıp katlanarak çok vurması ve sadece bununla oynanması build çeşitliliğini ve diğer build'ların popülerliğini gölgede bırakıyordu. İnsanların sadece crit ve vulnerable peşinde koşmasını istemiyorlar. Daha çok build'ın crit build'ları kadar güçlü olabilmesi için bu değişiklikleri yaptıklarını söylediler. Kısaca burada yapılan şeyin overpower, crit ve vulnerable'ı ortada buluşturmak. Artık crit vulnerable tek çare değil, overpower da verimsiz değil. Yani olması gerektiği gibi oldu. Sınıf dengelemelerine geldik. Barbar'ın hasarı Saldırı hızı ve iyileştirme değerleri arttırılmış. Druid'in oynanmayan yeteneklerinde hasar buff'ları var. Bazı unique'lerde ve bonuslarda build'ları overpower'a yönlendirmeler var. Necromancer'da minyon build'lara yönelik buff'lar var. Artık Necromancer daha çok minyon oynansın istiyorlar gibi duruyor. Rogue'da Lucky Hit, Crit ve Poison üzerine buff'lar var. Sorcerer'da skill'ler üzerinde genelde nerf var gibi gözükse de Paragon'da ve Glyph'lerde güzel buff'lar var. Campfire yayınında bahsedilenler bunlardı. Gidişat güzel ama bence zamana ihtiyaç var hala. Build çeşitliliğinin artacak olması beni mutlu etti. Kağıt üzerinde yazılanlar oyuna doğru aktarılırsa şimdilik bir sıkıntımız yok demek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip fikirlerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sonraki videoda görüşmek üzere.